Brookhaven.
Oynayacağız hem de.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, kanalımıza hoş geldiniz. İki YouTuber birden yine video.
E- evet, Brookhaven. E, bundan birkaç dakika önce Doors çekmiştik. Tam otuz dakikalık.
Evet. Evet.
Son saniyeleri, son saniyeler biraz sıkıcı geçmişti.
Evet.
Şimdi ne yapalım, ne istersin kanka? Dı dı dı.
Brookhaven.
E tamam, Brock.
Karakteri arkadaşlar, karakterimi gör, gördünüz mü?
Hadi bana da yapalım aynısını. Oh yeah, yes, yeah, yeah, yeah.
Sen de kendine bir karakter yap. Ara.
Bekle bekle. Sıkıldım. Bir dakika. Bu sıkıldı yazıyor, bir dakika, ne? Ee, sırt çantası yere at. Yere atmak istiyorum ben. Yere atma, yere atma diyor.
Aa Alim, yerde ne işin var? Ulan utanmıyor musun yerde yatmaya? Utanmıyor musun?
Ama oyundayız, ne olacak ki?
Utanmıyor musun lan yerde yatmaya? Neyse hadi kalk, hadi gel gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Ben atla gidiyorum.
Şey, at kafası.
Hadi gel.
YouTube adı vermek istemiyorum.
At. <laughs>
Ne? Çok mantıklı kanka. Çok kanka, çok mantıklı.
Lan oğlum. <laughs>
Çok mantıklı.
Atımı siyah yaptım, gel.
Oğlum Karatay.
Katay. <laughs>
<laughs> Kanka telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz.
Bak bu da doğru bak. Bak arkadaşlar, bu da doğru.
<laughs> Doğru gidiyor dört nala.
Arkadaşlar ar arkadaşlar <laughs> doğru yine doğru. Aklıma doğru çizgi film.
Doğru gidiyor dört nala.
Arkadaşlar aklıma doğru çizgi filmi geldi, doğru.
Kanka kanka.
Doğru. Kanka bak.
Kanka ad verme, telif yiyeceğiz.
Kanka kanka.
Doğru gidiyor dört nala.
Kanka baksana. Siyah olan Karatay. Bu olan, bu da doğru.
Ben de mi at alsam ne bileyim.
Ne bileyim, gel hadi gel.
Üzgün.
Suda yüzelim gel ya. Gel suda yüzelim.
Sürüngen. Hayır. Bak ya kanka bak. Nasıl kanka bak nasıl yürüyorum.
<laughs> Abi bir yürüyüşe gel.
<laughs>
Hadi kanka yüz. Suyun altına gir.
Kanka bak yatay yüzüyorum. Kanka yatay yüzüyorum kanka, yatay yüzüyorum.
<laughs> Boğulmayalım.
Doğru geliyor dört nala. Koş hadi. Hadi koş. Ne diyorum?
Koş.
Agoni ne lan?
Kaydıraktan kayacağım ben.
Oğlum, agoni ne lan?
Kaydıraktan kayacağım.
Zıplayan krikolar ne?
Aa!
Abi zıplayan krikolar ne lan?
Kanka. Kanka suyun altına girer misin rica etsem?
Suyun altına mı? Tam kaydıraktan Q ve K.
Beni, bana bak, bana bak.
Efendim hani.
Kafam yerin altında.
Kanka hastaneye gitmek istemiyorum hadi. Oğlum, oha.
Arkadaşlar bu videoda sizden kaç like istiyoruz Halim?
E, bir elli like gelsin. Tabii benim kanalıma değil yani. Alper'in kanalı benim de kanal daha küçük.
Kanka atla suya düştüm. At yüzüyor.
O çok mantıklı kanka. Şey, e,
At suda yüzüyor.
At boğuluyor.
Tamam, ne yapalım? Ne yapalım?
Lan boğuluyor at. Neyse hadi gel kanka banko soyalım.
Ee,
Banko soyalım.
banka.
He gel soyalım.
Kanka ben önce bomba alayım. Bir de kanka bir tane short çekelim mi böyle? Herkes yapıyor. Brookhaven ama yeşile dokunmak, sarıya dokunmak yasaklı bir sürü.
Kanka ben de şort çekmek istiyorum. Nasıl çekiliyor lütfen?
Ya kanka ben bilgisayardan kalma diye bir uygulama var. Onu kullanıyorum da sen de Google'dan araştır.
Bekle bekle beni bekle orada. Beni bekle beni bekle.
Koş. Hadi. Hadi koş.
Ben de bomba alacağım.
Ne? Tamam. Ee, şimdi kapıyı nasıl açacağız? Söyleyeyim. Burada ye...
Bombayla patlatarak.
Hayır. Patlatmayacaksın. Burada yeşil bir kart var, tamam mı? Yeşil kartı buraya sokuyor, zaten açılıyor bak.
He eyvallah. Aa Brookhaven bak.
Tabii bunun başka bir hali daha var ama sana onu da göstereceğim.
Koy patla.
Parayı kim alacak?
Ben alırım.
Tamam sen al. Benim benim envanterimde.
Hayır.
Ne?
Camdan atla. Tamam bak.
Kanka camdan atlayamıyor bak, buradan geçiyor.
Kapı.
Burada kanka buradan geçiyor.
He tamam.
Buradan da soyabiliyorsun aslında. Gel. Orada böyle kırık gibi bir şey var böyle siyah.
Tamam.
Oradan yürüyor açabiliyorsun.
Sallaya sallaya geliyorum. Yolda giderken burayı patlattım.
Can orada. Değil mi, böyle gizli bir yer çıkıyormuş.
Para bende.
Ya kanka ben her şeyi anladım da oyunun amacı yok. Yani ne bileyim yanlış ama Brookhaven'ın bir amacı yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Roleplay yani. Sanki gerçek hayat gerçek hayat yıkılmış. Ne diyorum lan?
Buradan mı çıkıyoruz?
Aha giysiciye geldik. Bana da bir giysi seçelim mi?
Hadi bakalım seç.
Oha çok güzel. Oha bu çok güzelmiş. Bu değil ama ben de başka istiyorum. Bu da kötü. Ben adam gibi giysi seçeceğim.
Seç bakalım abi.
Ya, bu da kötü. Bu neymiş? Special Forces. Ne?
Seç hadi bir tane seç.
Özel güçler mi? Özel gülen yüz. <laughs> Çok komik. Çok komik. Bu ne lan?
Bence bu yakıştı.
Iiii.
Bu yakıştı bence.
Ha kanka bilmiyorum. Ben bütün giysileri teker teker bir bakayım ona göre. Ya abi bu ne ya? Super Mario. Mario. Bu ne? Bilmiyorum. Bu ne?
Aa bu güzel, bu güzel.
Sucuk.
Aa, aa bu güzel, bu güzel.
Oğlum L G B T lan bu.
Kanka bu güzel ama.
Oğlum bu L G B T ya.
Güzel mi?
Ama L G B T.
Hadi hadi.
Oğlum rengarenk çok kötü ya. X değil mi? Sence?
Bu güzel oldu bence.
Oğlum ben de güzel bu olur mu?
Ben de pantolon seçeceğim.
Pantolon seç.
Ah.
Bu ne lan?
Lan bu ne?
Gülen yüz.
Oo kanka bu yakıştı bence bana.
Bu, oğlum bu fakir, oğlum bu şey değil mi lan? Şey, e, yırtık giysi değil mi lan bu?
Bu nasıl oldu acaba? Ya bu kötü oldu ya.
E, o da kötü oldu.
İlk önce azıcık.
Tamam. Oğlum bu ne lan?
Aa bu ne oğlum? Ba- ba- baksana bana.
Oğlum o kadar giysiyi kim soktu ya oyuna?
Oğlum sendeki giysiyi ben bulamıyorum ya.
Ben eşi giysisi çok mu güzel?
Yok ona aslında bak bu güzelmiş. Bak ben bu giysiyi seçtim. Pantolon seçeyim. Güzel bir de. Bu aynı pantolon.
Allah. Bekle arkadaşlar. Ben size seçiyorum hemen.
Abi güzel pantolon yok ki. Buraya basıyorum. Ha, bu ne ya?
Oh, giysi buluyorum.
Ee, kanka. Bir dakika giysi değiştirelim. Bu sefer biraz sıkıcı oldu değil mi?
Evet ya.
Biraz sıktık izleyicileri. Bak bu da fena değil. Ya da biraz daha değiştirelim. Bu ne ya? Ya ben güzel bir pantolon bulmak istiyorum ya.
Kanka izleyicileri sıkmayalım, hızlı olalım azıcık.
O zaman dans edelim. Aa bu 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 bu. Ayağımda bir şey mi yazıyor lan? Ayağımda bir şey yazıyor.
Bu ne ses? O nasıl bir ses?
Tamam beğendim ben. Seçtim.
Ben de bunu seçtim. Ben de böyle.
Register, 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 register seçtim.
Bakayım. Oo.
Kasa kasa.
Kanka hadi gel.
Kanka, kanka dans ederken gideyim bak. Bak. Dans bire bastım.
Ben dans.
Bir dakika bak öyle değil bak göstereyim mi?
Dans üç. Dırı dırı dı. Bak ben gidiyorum.
Bak pardon iptal ediyorum.
Dırı dırı dı.
Register'a bastım ya. Dans bire bastım Register'da. Nasıl ol? Aa, olmuyor mu?
Dans ediyorum. Kanka hadi gidelim ya.
Ol, olmuyor ya. Gidelim. Hadi gidelim. Ya, ya hadi gidelim.
Dans ederek gidiyorum. Dırı dırı dırı.
Lan ya bir gidi ya.
Kanka yere yat gidiyorum. Nın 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 nın.
Gene mi bankayı soydular ya? Kanka böyle yapalım mı? Nerede nasıl ye
Suyun içine düştüm.
Kanka hadi yere yatarak gidelim. Hadi yere yatarak gidelim. Yanıma gel zıplayalım bir de.
Tamam beyler. <laughs> Nereye?
Kanka nereye gideceğiz söyleyeyim mi? Bilmiyorum. Yata gidelim mi?
Evlerimize gidelim. Ben evime geldim.
Onları bir ge- Eve nasıl ışınlanacağız?
Oh kafam. Eve bir şu evlere tıkla.
Evet.
Şuna tıkla.
Tıkladım.
<laughs> o, o bana doldu.
Oha! Uy nasıl? Oha!
O bana doldu.
Kanka ev arkadaşı yapalım mı birbirimize?
Nasıl yapıyoruz?
Ben üzerine tıklayacağım bak. Ben üzerine tıklıyorum. Oda yazıyor tamam mı? Odaya basıyorum artık arkadaşız. Sen de bana tıklıyorsun. Kanka bu videodan sonra bir, bir oyun var tamam mı?
Abi kız benim.
Oyun çok güzel tamam mı? Onu göstereceğim sana.
Senin evine bakayım.
O da arkadaş olduk. Hadi gidelim.
Böyle merdivenim varmış. Para bende he.
Of ya. Hadi gidelim.
Bilgisayarım, bilgisayarlarım varmış. Evet, burada.
Ee, kanka zaten her evde aynı var.
Kasanı çalıyorum. Paradaki paraları çalıyorum.
Ya şu an ne olacak arkadaşız ya.
O patlatma ama yani. İyi tamam, ben de biraz alayım, para var. Kanka sana veriyorum.
Bak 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 ne yapıyorum bak bak.
Kanka sana para verdim.
Paraları saçıyorum.
Ben nasıl saçacağım? Bak buldum.
Bak saçıyorum.
Dere dere. Bara bara bara.
Para çok, para çok, para çok, para.
Kanka. Kanka bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Sana bir şey demek istiyorum. Bir oyun var, tamam mı? Ben sana bir dahaki oyunda göstereceğim, tamam mı?
Tamam.
Bir, e, bir tane N P C oyunu. N P C'nin ne olduğunu biliyor musun? Ben sana birkaç gün önce göstermiştim.
Tamam.
Sen bana, ben sana oyna dediğim oyunu oynadın mı? Event yani.
Ben şöyle. Kanka hadi aşağıya gel.
O oynasan onun videosu var, tam çok güzel, çok komik bir oyun.
Kanka hadi gel aşağıya. E ne yapalım? Araba sürelim.
Araba güzel. Kanka ben Karatay süreceğim. Kanka Karatay Brookhaven'a gelmiş.
Gel lan.
Oy. E, beni de al. Heh, gidelim hadi.
Nereye gidelim? Araba sürüyoruz.
Ba of. Kanka Brookhaven yerine Doors yazalım mı? Doors yazalım mı buraya?
Hakikaten lan.
Oğlum Karaşahin topluluk ne lan?
<laughs> Hadi gel kanka atla gidelim.
Atla mı? Atla karayı seçtim kanka. Kanka atla karayı seçtim.
Sen Doru mu olacaksın Karatay mı?
Evet tamam hadi Karatay'ı seçtim. Oğlum ters mi sürüyorum lan atı?
E hadi e, Karatay'a bak, tıkla Karatay'a.
E, tıkladım Karatay yani değişmiyor. He burada burada.
Şuraya tıkla.
Adı da ne olsun söyleyeyim mi?
Ben de Karatay'ım.
Adı ne olsun söyleyeyim mi? Karatay.
Bak ben de Karatay'ım.
Karatay.
Ben de yazıyorum. Name. At adı. Doğru.
<laughs> Tamam.
Bakın.
Karatay. Dırı dırı. <laughs>
Karatay'ım.
Karatay. Doğruyla Karatay.
Doğruyla Karatay.
Tamam. Şimdi Brookhaven'daki yazıyı Doors yapacağız gel. Kapılar yazacağız. Kapı kapı kapılar kapı kapılar.
Sence Doors mu daha güzel Brookhaven mı?
Bence Doors.
Bak ben de Doru'dan indim.
D O O pardon büyük harflerle yazalım. Daha iyi gözüküyor.
Hadi yaz. Ben yazayım.
Doors ee, hadi hafif kahverengiye doğru gitmeliyiz. Heh.
O Doors mük oldu kanka.
Arka plan hafif bu olmalı.
Tırmanayım şu merdivenlerden.
Tamam, burada da D O O R S pardon büyük harflerle Doors ee, oldu.
Hadi kanka hızlı.
Hadi gidelim. Ya niye gitmedi?
Aa aşağı düştüm.
Oğlum ya Doors sesi K gelmedi ya.
Tırmanalım.
Oldu hadi gidelim.
Oldu mu? Oo Doors.
Kanka Karatay'la doğru. Atla karayı seçtim.
Doğru. Kan Karatay bas oğlum Karatay. Karatay ben senden daha hızlıyım bak.
Ya oğlum hep Oğlum hızlı aynı ki.
Olsun, ben daha hızlıyım. Dora her zaman daha hızlı. Videoyu birazdan bitiririz ya bence.
Kanka benim bildiğim bir oyun var, tamam mı?
Atla havuza gir. At, atla gidelim.
<laughs> Ne oluyor lan?
Yeah, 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 yeah.
Şimdi ne yapalım söyleyeyim mi?
Ne yapalım? Aa, şarjım bitiyor. Birazdan bitiririz videoyu.
Kanka. Atla dalga geçeceğim. At kafası. At kafası.
Kanka videoyu bitirelim mi? Çünkü benim şarjım azaldı.
Ha, benim bildiğim çok komik bir oyun var. Onu oynarız.
Ama bir... Eğer arkadaşlar bu videoya e, elli like gelirse o videoyu... Al.
Bu videonun devamını da yaparız. Eğer Doors videosu da elli e, eğer Doors videosu da benim e, yirmi beş like Al, yirmi beş diyorum pardon şey beş like, Alper'e de elli like gelirse e, devamlarını çekeriz bu bunun. E, arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, ben hemen bu videoyu bitirmeye başladım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, daha fazla böyle e, ekip ekip tarzı video istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Halim sen, sen hala zıplıyor musun ya?
Çektim.